Evet.
Ama bizi dinleyen izleyiciler için yine bu blokaj çalışmaları çok gündemde. Onlardan bahsedebiliriz.
Evet.
E, hatta son kongrede de, e, migren tedavisinde, e, bant geliştirildi. Şimdi ticari ismini söylemek istemiyorum.
Evet. Hı hı.
Hı hı, alnına takılıyor. Oradan supraorbital dediğimiz şu bölgeye bası yaparak oradaki sinirleri blokaja uğratıp işte günde yirmi dakika on beş gün takarak hastaların migren tedavisinden, e, kurtulduğu söyleniyor. Bu da çok ilginç bir tecrübeydi benim için.
Evet.
Halen Kıbrıs'a gelmedi o blokaj yaratan bandaj.
Hı hı.
Dolayısıyla gelirse onu da hastalarımızda deneyebiliriz.
Yani somut bir kanıt var mı bu konuda?
Tedavi pers- Evet, onaylı.
Yayın haline getirildi mi o konu?
Tabii, e, tabii siz de çok iyi biliyorsunuz ki bu ilaç tedavileri çok ciddi çalıştırmalar.
Onaylı. Hımm. Çok ciddi tabii.
Faz bir, faz iki, faz üç, faz dört ve faz dörde gelmeden zaten piyasaya sürülemiyor ticari anlamda.
Evet. Evet.
Bu bahsettiğim,
Hani bir bildiri olarak mı sunuldu yoksa somut bir makaleden mi bahsediyoruz? Evet, demek ki bayağı bir bu konularda, ııı, süregelen çalışmalar olmuş.
evet. Hı hı.
Evet.
Evet, aynen öyle. Ticari olarak şu an bulunabiliyor Avrupa'nın bir takım ülkelerinde.
Hımm.
Türkiye'ye yeni gelmiş, ülkemize de yakın zamanda
Eh, gelebilir diyorsunuz.
gelebilir.
<chuckles> Peki, eee, baş ağrısı konusunda son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı? Yoksa A L S hastalığı konusuna da, eee, değinmek istiyoruz programın üçüncü kısmında.
Baş ağrısı olan hastaların nöroloğa başvurmalarını öneriyoruz. Çünkü Türkiye'de yapılan bir çalışmaya göre yine yüzde kırk beş oranında ama Türk insanı nöroloğa gitmiyor gibi bir sonuç çıkmıştı son kongrede.
Evet. Hı hı.
E, bizde durum daha farklı. Genelde hastaların baş ağrıları olduğunda nöroloğa başvuruyorlar ama hani genelde iyi huylu ve birincil baş ağrıları sıklıkla görülse de altından ciddi şeyler çıkabileceğini de unutmamak gerekiyor.
Evet. Evet.
Dolayısıyla nörolojiye başvurmalarını öneriyoruz.
Baş ağrısı deyip geçmemek gerekiyor ve işte bu bahsetmiş olduğunuz Dünya Beyin Yılı'nın da hani dedik ya sadece beyin konusunda da değil, bütün nörolojik hastalıklar konusunda biraz da farkındalık yaratmasıydı amaç, değil mi?
Hı hı. Kesinlikle.
Peki işte bu kampanyada herhalde, e, nörolojinin daha da gündeme gelmesi konusunda faydalı olacak diye ben de umuyorum. Ve evet, e, son dönemde bir, e, hastalık popüler oldu. Tabii yapılan kampanyaların da bunda bir etkisi şüphesiz, değil mi? A L S hastalığından bahsediyoruz. Ee, nedir A L S'nin tanımı? Biraz bunu konuşalım, sıklığından bahsedelim ve bilgilerimizi bu konuda tazeleyelim istiyoruz.
Hı hı. Hı hı. A L S hastalığı nörolojinin aslında oldukça ender, ender rastlanan hastalıklarından bir tanesi.
Evet.
E, yüz binde bir ile iki arasında. Dolayısıyla diğer hastalıklara göre oldukça ender rastlandığı için, e, son dönemlerde popüler hale geldi. Hastalarımız genelde A L S'nin ne olduğunu, nasıl bir hastalık olduğunu bilmiyorlardı. Aslında bin sekiz yüz altmışlı yıllardan beridir bilinen bir hastalık A L S.
Hmm.
E, son dönemlerde popüler hale geldi sizin de belirttiğiniz gibi.
Evet.
E, santral sinir sisteminin ve omuriliğin hara-, harabiyetiyle giden ve bir takım nöronların selektif olarak tutulduğu bir hastalık.
Ee, özellikle tuttuğu nöron grubu şu şekilde, bizim istemli kaslarımızı innerve eden motor nöron dediğimiz bir takım nöronlarımız var. Bunlar bizim istemli kasları yapmamızı sağlıyorlar. E, ince hareketler, işte elimizin, kolumuzun, bacağımızın hareketleri ve bu motor nöronlar yanı sıra e, buna destek olan bir takım hücreler ve beynin belli bölgelerinde de tutulum gösterilmiş.
Hmm.
E, dolayısıyla A L S hastalığı nörolojinin oldukça tatsız, tedavisi çok fazla olmayan günümüz için genellikle destek tedavisi olan e, bir hastalığı, oldukça trajik bir hastalığı nörolojinin.
Hı hı. Evet, az seyretse de demek ki çok trajik dediğiniz gibi.
Hı hı.
Nasıl seyrediyor kliniği? Biraz daha ayrıntıya girebilir miyiz?
Girebiliriz. A L S'nin kliniği genellikle yüzde doksan oranında bizim gördüğümüz e, asimetrik olarak tek koldan ve el kaslarından başlıyor.
Hı hı.
E, genellikle bir el kasından başlayıp diğer komşu kaslara da yayılıp işte tüm kola, diğer bacağa ve e, vücudun diğer bölgelerine de yayılabilir.
Hı hı.
E, pratik olarak örnek vermek gerekirse hastanın e, el kasları tutulduğu zaman öncelikle e, ceketlerini giymekte, giyinip soyunmakta hastalar zorluk çekebilirler.
Hı. İlk evrede, değil mi?
E, İlk evrede. E, bu hastalık omuz kaslarına yayıldığı zaman e, saçı taramakta ya da e, kolu kaldırarak e, yapılacak işlerde güçlük çekebilir hastalar. Saçlarını taramakta güçlük çekebilirler.
Evet.
E, bacağı tutan formlarında düşük ayak dediğimiz e, düşük ayak gelişiyor. E, yürüme bozukluğuna yol açabilir. Hastanın yürüyüşünü etkilenebilir. E, Bu tutulumdan kastımız kasların erimesi ve kullanılabilir hale gelmemesi. Özellikle ince işleri yaparken bizim ince, ince motor e, ince motor beceriler dediğimiz e, düğme ilikleme, yazı yazma, e, bardağı tutma gibi işleri çok fazla etkiliyor.
Hı.
yüzde doksan oranında ekstremitelerden, koldan asimetrik başlayıp yayılım gösteriyor.
Evet.
yüzde on gibi daha düşük bir oranda da direkt solunum kaslarından başlayabilir, yutak kaslarından başlayabilir. Bu da hastanın solunumunu sıkıntıya sokabilir. Geceleri gevele, geveleyerek tarzda konuşma, e, burundan konuşma, nazone dediğimiz şekilde konuşma bozukluğuyla gelebilir, solunum güçlüğüyle gelebilir.
Hı hı.